Selamünaleyküm çocuklar. Ben Gamaame. Bir sabah yavaşça İslam tarihinin en büyük bilim adamlarından olan Biruni'nin odasının penceresine süzüldüm. Pencerenin ötesinde Biruni'yi sayısız kitapların arasında dev bir dünya haritası önünde derin düşüncelere dalmış buldum. Gözlerindeki ışıltı, elindeki kalemle birlikte dans eder gibiydi. Beni fark ettiğinde yüzünde tatlı bir gülümseme belirdi. "Hoş geldin dostum Gamaame," diye seslendi. "Sen de bilginin büyüsüne kapılmışsın," dedi. O da yıldızlarla, eski haritalarla ve gizemli formüllerle doluydu. Biruni bilgi okyanusunda yelken açan bir kaptan gibi görünüyordu. O an ben de onun hayal gücüyle dolu uçan yardımcısı oldum. İkimiz bilim ve keşiflerle dolu sınırsız bir dünyaya doğru uçuşa geçtik. Biruni de kim dediğinizi duyar gibiyim. Biruni, İslam biliminin en büyük temsilcilerinden biridir ve 973 yılında Horasan'da doğmuştur. Usta bir matematikçi, astronom, fizikçi ve tarihçi olan Biruni, çeşitli bilim dallarında önemli katkılarda bulunmuştur. Onun en meşhur eseri El Kanun El Mesudi adlı astronomi kitabıdır. Bu eserde yerçekimi kavramını işlemiş, dünyanın dönüş hızını ve yörünge eğikliğini hesaplamıştır. Ayrıca Kitabül Hind adlı eserinde Hindistan kültürü ve bilimine dair detaylı bilgiler sunmuştur. Biruni, zamanın ölçülmesi üzerine yaptığı çalışmalarla da tanınır. Özellikle takvim bilimine katkıları önemlidir. Biruni düşüncelerini ve gözlemlerini bilimsel bir tarafsızlıkla sunmuş, doğruluk ve gerçeklik arayışı içinde olmuştur. Onun sözlerinde genellikle bilgiye ulaşmanın zorlukları ve bilimin önemi vurgulanır. Biruni'nin eserleri İslam bilim tarihinde derin izler bırakmış ve sonraki nesiller üzerinde büyük etki yapmıştır. Bence Biruni'yi siz de araştırmalısınız. Eminim çok keyif alacaksınız. GAMAAME Platformu.